Türkiye'de şöyle bir kolektif algı oluşuyor. Biraz daha ulusal yalnızlığı merkeze alan, hani Türk'ün Türk'ten başka dostu yoktur gibi. Bir de psikopolitikte bir ifadedir bu. Türkiye bunda bir paranoya psikolojisi geliştiriyor. Yani bu şu, her an birisi bana zarar verecek.
Nasıl yani hocam?
Şu an herkes benim aleyhimde hareket edecek ve şu an herkes tetikte. Yani bir şey yakaladığı anda bana saldıracak. Dikkat ederseniz Cumhuriyet'in ilk dönemleri ve benim okuduğum o 80'li yıllarda, ben ilkokuldaydım. 80'lerin ortasında 90'lara doğru ben hep şöyle okudum tarih kitaplarında. Türk'ün Türk'ten başka dostu yoktur. Bu çok ulusal, evet ama bu çok ulusal yalnızlıktır.
Evet, bize hep bu öğretildi.
Yani Türk'ün evet Türk'ten başka dostu yoktur ama bir iki tane de dostu mutlaka olur. O kendini çok içine kapatmaktır.
Mutlaka.
Dış dünyaya kapatmaktır. Hani bu da çok tercih edilebilecek bir şey değildir. Biraz daha nasıl diyelim, o ulusal yalnızlığı içerisinde kendisini alan açmış ve dışarıya çok da entegre olamamış ülkeleri karşımıza çıkarır. Yani böyle bir algı, ulusal yalnızlık o yüzden.
Bir de hocam çok ezbere bir söylem de değil mi? Hani aslında çocukluktan itibaren bizlere bu şekilde genelde.
Ulus devletler böyle ama. Evet, yani ulus devletlerde her şeyden önce bir statükonun korunması söz konusudur. Bir de şimdi ortak düşman algısı yaratırsanız siz kolektif bellekte daha kolay bir araya gelebilirsiniz.
Doğru.
Mesela şöyle düşünün, biz İstanbul'da yaşıyoruz. Muhtemelen Iğdır'daki, Erzurum'daki bir Türk vatandaşını tanıma ihtimalimiz yok. Onunla bir araya gelme ihtimalimiz de yok. Ama nasıl bir araya gelebiliriz? İşte marşla gelebiliriz. İstiklal Marşı mesela hepimiz söylediğimiz zaman aynı çatı altında.
Evet.
Bayrak mesela. Yani ortak sembolleri oluşturmamız lazım. Ulus devletlerde bu tür semboller çoktur. Marşlar, şiirler, bayrak, işte ülke sevgisi, vatan sevgisi gibi.
Evet.
Şimdi bunları tetikleyebilmeniz için, bunları güçlendirebilmeniz için size karşı kimlikle bir tehdit algısı oluşturmak lazım ki hemen bir araya gelebilirim.
Evet.
İşte Yunan bu konuda çok ideal bir ötekidir. Düşman öteki. Evet, Türklerin birçok ötekileri var. Yunan değil.
Ama Yunanistan.
Yunanistan'da Türkiye tektir, milli ötekidir. Bunlar ulusal yapıştırıcılardır ve daha çok da tercih edilirler. O noktada hani söylemlerin bu noktası biraz daha ulus devlet süreçlerindeki motiflerle de alakalı.
Esra Hocam, bu söylediklerinize biraz ek ilaveler yapmak istiyorum. Örnek veriyorum mesela bizde olan bir siyasetçi ya da bir isim Karşıt görüşteyiz, çok eleştiriyoruz, kızıyoruz. Ben böyle şey okumalarını çok severim, feedbackleri, insanlar nasıl düşünüyorlar işte sosyal medya hesaplarında. Ben şunu fark ettiğimde gerçekten çok mutlu oluyorum. Evet, içeride birbirimizi yeriz ama dışarıda onu yedirmeyiz işte. O işte kendi içimizde Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin sınırları içerisinde eleştirilir ama işte X bir devletin ya da Y bir devletin başkanının bu söylemlerine de izin verilmiyor. Bu anlamda evet, mesela bizim tabii bir Amerika ile baktığım zaman bir bayrak algılarımız da birbirinden çok farklı. Bu bir kalkan. Evet.
Amerika çünkü yani ulus devlet değil, federasyon olduğu için evet öyle bir derdi yok.
Ulus devleti değil. Onu çok net farklılıkları görebiliyoruz. Peki hocam, Yunanistan'ın Anadolu'yu işgali, evet, yani herhalde böyle hepimizin çocukluğundan itibaren yani neden Yunanistan'a karşı böyle ön yargıyla bakıyoruzun sebeplerinden birisidir. Hani bir tarih öğrencisi değilim ama çocukken tarih kitaplarında gördüklerimizden yola çıkıyorum.
Evet.
Bu girişimi genel olarak nasıl bir tarihçi olarak değerlendiriyorsunuz?
Son derece hatalı.
Korkunç şeyler yaşanmış, evet.
Yani şöyle hatalı, bir kere Yunanistan haddini aşmış bir eylemin içerisine girdi. Onu söyleyeyim.
Evet.
Çünkü bunu daha sonra şeyde de göreceğiz, kendi ifadelerinde de göreceğiz. Yani 1919'da buraya asker çıkarma kararı zaten başlı başına Paris Barış Konferansı'nda alelacele gelmiş. Bunu Lord Curzon da söylüyor. Bunu daha sonra Clemenceau da, yani tedirginlik ve tereddüt arasında gidip geldiği ama söz de verdim artık dediği bir noktada. General Wilson, yani bu üç kurbağa olarak hani Yunanistan'ı buraya sürükleyen o üç gücü, işte Fransa, İngiltere'yi ve Amerika olarak işte Başkan Wilson'ı, üç kurbağa bir anda kendi kafasına göre alelacele bir karar aldı ve böyle bir ölümcül hata yaptı şeklinde anılarında yazıyor. Neden böyle? Şimdi Yunanistan'ın bu topraklarda tutunma ihtimali yok. Bunun bir tane sebebi ekonomik, ikincisi, evet yani ikincisi coğrafyayı bilmiyor, üçüncüsü de nüfus.
Nedenler?
Yani gösterdiği nüfus alanlarında, çünkü onların buraya gelme amaçlarındaki hedef şuydu, biliyorsunuz Wilson ilkelerinde, prensiplerinde self determinasyon, yani nerede bir Yunan çoğunluğu, Rum çoğunluğu varsa orası kendi idaresini ele almalıdır şeklinde bir prensip var.
Evet.
Wilson'ın prensiplerinde, o 14 prensipleri içerisinde dayandırdıkları bir madde bu. Ama gösterdikleri istatistiki haritaların hepsi bir propaganda ve hatalı, yani yanlış ve bu yanlış üzerinden hiç Rum nüfusun olmadığı bir bölgede siz Yunanistan'la bağlantılı bir özerk cumhuriyet oluşturabilecekseniz bunun devamını nasıl getireceksiniz? Yani Müslüman köylerini Hiç nüfus <laughs> olmadan nasıl elinizde tutacaksınız? İkincisi, coğrafi olarak istedikleri bölgeyle, o dönemde biliyorsunuz Sevr de var hani 20'lerde.
Evet.
İşte belli bölgeler var. İşte Türkiye'ye de verilmiş Sevr haritasında bir bölge var. Şimdi Batı Anadolu ile İç Anadolu arasında ayrımı yapabilecek, bir sınır hattı oluşturabilecek hiçbir dağ, nehir, sınır çizgisi yok. Neye göre siz o kırmızı çizgiyi oluşturacaksınız? Ve böyle bir ayrım, mesela Yunanistan'da bir Meriç Nehri meşhurdur. İşte bu tarafı Yunanistan, bu tarafı Türkiye dersiniz.
Türkiye.
O Meriç Nehri bir sınır. Ama Batı Anadolu'da o dönem Sevr haritasında ayırdıkları, Türklere verdikleri yerde bir şey yok. Buna benzeyen bir nehir yok. Neye göre ayrım yapacaksınız? Ve bu her zaman çatışmayı getirecekti. Ve bu çatışma Türklerin milliyetçilik anlayışlarında, ki bunu batılı güçlerden Curzon da söylüyor, General Wilson da söylüyor, Yunan General Metaxas da söylüyor. Bakın bu hatalı bir girişim. Çünkü Türkler kadim bir gelenekten. Şimdi Türkler devlet geleneğini sonradan oluşturmuş bir millet değil.
Değil.
Çok kadim bir geçmişi var. Bu yüzden bizde devlet çok kutsaldır.
Çok.
Ve bu devletin o kutsiyeti, o milli bilinci oluşturduğu için Türkler sizin sandığınız gibi, hele ki 100 yıllık hani düşman olarak tabir edeceğiniz 1921'de, çünkü 100 yıllık bir Yunanistan var. Sürekli de başınıza sıkıntı yaratmış bir devlet tarafından işgalin gerçekleşmesi Türkleri burada sessiz bırakmaz.
Kışkırtıcı hamleler zaten hocam.
Evet, yani zaten şey var, hani Venizelos'un çok güzel bir ifadesi var. Bana göre şöyle çok güzel bir itiraftır çünkü ben bunu telgrafında okumuştum Yunan arşivinde. Hatta da biraz böyle <laughs> gülmüştüm. Çok tedirgin ve şey olmuş, telaşa düşmüş. Diyor ki ya diyor orada diyor askerinize sahip çıkın 1919'da İzmir'de biliyorsunuz olaylar var. Yunanlar ciddi anlamda mezalimlere başlamış. Daha hemen gelir gelmez şehre. Orada zapt edin çünkü biz buraya self determinasyon üzerinden aldık. Şimdi batılı güçler bu Yunan mezalimini görecekler ve İzmir'i bizim elimizden alacaklar. Kendinize hakim olun. Ne hikmetse diyor aynen böyle. Biz diyor nereye gidersek Türkler ayaklanıyor, sorun oluyor. İtalyan gitseydi bunlar olmazdı. Yani <laughs> kendisinin de aslında Türkleri bir kışkırtıcı motif olduğunun bilincinde. O yüzden de hani burayı uzun süreli elde tutma, uzun süreli idame ettirme gücü zaten yoktu. Gerçekten bu bir maceraydı ve maceranın sonunu da zaten biliyoruz.